Yaklaşık 7 ay süren bir yolculuktan sonra iki astronot Mars'a ayak basmayı başardı. Yalnız uzayda değil, Moskova'da bir hangardaydılar. Avrupa Uzay Araştırmaları Merkezi'nin öncülüğünde Moskova'da yürütülen deneyde Mars'a yolculuk gerçek hayata olabildiğince yakın biçimde taklit ediliyor. Aylardır Mars'a seyahat edermiş gibi yapan uluslararası araştırmacılar özel olarak tasarlanmış kapalı odalarda bu zor yolculuğun fiziki ve psikolojik yükünü değerlendiriyor.
Hayal edin, Mars'a iniş yapıyorsunuz. Aylarca uzayda gittikten sonra en nihayet ayak bastınız. Kızıl gezegenin tozu içinde ilk adımları atıyor, bu yabancı dünyayı tanımaya çalışıyorsunuz. Şimdilik sadece bir hayalden ibaret. Ama Moskova'daki deneyde bir grup astronot bu hayali gerçekmiş gibi adım adım yerine getiriyor. Üzerlerine uzay kıyafetlerini giyip Mars'a ayak basan ilk insanlarmış gibi aynı ortamda deney yürüyüşü yaptılar. Astronot kıyafetleriyle hareket etmeyi öğrenmek gerek. Alet çantasına çarpmadan. Deney odasında Mars'ın gerçek yüzeyinin aynısı taklit edilmiş. Astronotlar özenle Mars'tan taş numuneleri topluyor. Gerçek misyonda yapacakları işlerden biri. Deney için iç içe geçmiş odalarla dolu büyük bir hangar kullanılıyor. Farklı ülkelerden gelen bir ekip Mars yolculuğunu taklit etmek için neredeyse 300 gündür buradalar. Deneyi izleyenler arasında uzay yolculuklarını gerçek anlamda yaşamış olanlar da var.
That's a real challenge. You have to be very careful, and it's a lot of preparation.
Gerçekten çok zor bir misyon. Çok dikkatli olmak zorundasın.
I'm sure it's also exciting.
Büyük hazırlık gerektiriyor ama aynı zamanda çok heyecanlı bir iş.
I'm very, very excited to see now what they're doing.
Uzay yolculukları zaman alan bir iş. Hemen yanı başımızdaki Ay'a seyahat, Apollo uzay aracındaki astronotların 3 gününü almıştı. Mars'a gidiş 8 ay sürecek bir seyahat demek ki bir 8 ayda geri dönüş alacak. İşte bu deneyin önemi de bundan kaynaklanıyor. Toplam 6 kişiler. Rusya, Çin, Fransa ve İtalya'dan. Biri bizi gözetliyor evinin uzay versiyonu diyebilirsiniz. Ve daha deneyin sadece yarısını tamamladılar.
Приятного аппетита!
When you're talking about going to Mars, this is the most ambitious
Mars'a yolculuk insanoğlunun tarih boyunca giriştiği en iddialı iş anlamına gelecek.
level. And huge distances, huge risk, and then constant threat to life all the way through.
Muazzam bir mesafeden, büyük risklerden bahsediyoruz. Hem fiziken hem de psikolojik olarak tahmin edilemeyecek kadar zor bir yolculuk.
So psychologically and physically, just unimaginably hard.
Peki bir gün gerçekleşmesi ne kadar olası? Şimdilik bu kadar büyük bir misyon için kimsenin parası yok. Mars'a en yaklaştığımız an, daha epey bir süre Moskova'nın bir köşesinde Kasım ayında son bulacak bu deney olacak.